Coca-Cola'yı inceliyoruz. En son yaptığımız analiz gördüğünüz gibi çanağı vesaire katlamış. 351'lere bu 4 236'lara kadar da gelmiş. Yeniden bir değerlendirelim. Coca-Cola hep yükselen bir trendi var görüyorsunuz. TL bazında özellikle. Pandemiden beri. Pandemide 35 lira civarlarındaydı. Oradan beri, o günden beri trendini devam ettiriyor. Bundan bir trend alırsak bakın tam direncine gelmeden 483 lira. 483 TL direnci var. Burayı kırması gerek. Desteği neymiş ona bir bakalım. Evet, desteğimiz de 100 günlük ortalamaya yakın 364 lira 75. Tam şu anda şey gibi arasında gibi, destek direncinin arasında gibi gözüküyor. Fiyat aralığı bu trendinde devam ediyor trendi. Habire zaten yükselerek gidiyor. Şimdi burada 364'leri kırarsa direkt takip edilmesi gereken seviye. Gerçi şu 364'lerden önce şuralarda bir tutulmak ister şuralarda ama şuradaki diplere kadar, yani şuraya bakılabilir. Şimdi yazmayacağım onu gelirse diye çünkü tam arada gibi kalıyor. Ve şuralarda sanki kendine biraz direnç edilmiş. Yani burada takılıyor. Yataya bağlamış gibi görülüyor. Şurada çanak yaparken şurada sol omuz baş. Sanki bir sağ omuz yapar mı bilmiyoruz. Bakarız. Şurada bir çanak, burada bir çanak gibi yapıyor ama bizler iki ihtimalde düşüneceğiz. Tam Tobo'ya benzemese de öyle bir şey olduğunu varsayarsak ki gerçi şurada sağ omuz yapmış gibi açıkçası. Nereye gider bakalım? 483'ün üstünde var mı? Şurada biraz kırmış gibi ama onu da direkt şimdi hedef olarak yazmayacağım açıkçası. Gerçi çok yukarısında değildir ya. 500 olur mu? 504. Gerçi 504 lira 5 kuruş. 50 kuruş. Yani bu şey olur. Yuvarlak rakam olduğu için zaten 483'e geliyorsa buradan 483'e gelen 514'e de gelecektir muhtemelen. O yüzden bakalım bir aylıkta bakalım. Roketenzi ya aylıkta. Şunları kaldıracağım artık, destek dirençlerini belirledik çünkü.
Şöyle aylık bazda bir çizersek ne gelir? Çok da buradan bunu şey yapmak istemiyorum. Dolar bazlı bakacağım çünkü. Aşağı yukarı seviyeleri bunlar çünkü. Aynen şuralarda bakalım. Doğru, 339. Buna bak, 339'lar çok şey olur. TL bazda bunlar 364 ile 483 arasında gözüküyor. Trendi maşallah hep yukarı gitmiş. Hep ortalamaların üstünde. 200 günlük ortalamaya gelmiş mi hiç? Yani böyle bir hisse inanılmaz ya. İnanılmaz. İnanılmaz gerçekten. Yani Ağustos 2020 pandemiden itibaren yani hiç 200 günlük ortalamaya altına düşmemiş. Yani dehşet. Yani bu şu demek gibi bir şey. Gibi bir şey değil öyle. Ağustos'ta mesela atıyorum Ekim'de al, Ekim'de ya da ne Ekim'i ya, boş verin Ekim'ine. Daha detaylı bakmak istiyorum. Ağustos 11. Ağustos'un ikinci yarısından sonra bunu alan biri <laughs> 200 günlük ortalamanın altına düşmediği sürece hep ortalamalarda yukarı gitmiş. Hep kârdadır yani. Ondan önce bakın hep o 200 günlük ortalamanın altına düşmüş, gelmiş, düşmüş, gelmiş. Ama pandemiden itibaren 200 günlük ortalamanın altını görmemiş. Yani bu iyi. Şu anda da ortalamalardan uzak. Yani bugün olmaz ama belki ileride bilmiyorum olur mu? Görürse belki 200 günlük ortalamayı şey yaptırabilirler ama o da ne zaman görecek? O da çok zor yani şu anda öyle bir şey olması da yani. Çok çok ekstrem bir şey olması lazım şimdi. Dolar bazlı da grafiği hep yukarı gidiyor. Şöyle aylıkta bakalım. Yani bakın daha yolun başında açıkçası. 32 lira zirveyi görmüş. Ha bu bir daha 32'yi göreceği anlamına gelmez. 2013'te görmüş. 10 yıl geçmiş üstünden şu tepeye dolar eşit seviyeye gelememiş. Dipleri de zaten 4 dolarlardaymış. Şuralarda. Şu şekil. Açıkçası hareket yeni başlıyor gibi bir şey. Öyle olsa da ama şurada da dirence gitmiş. Bakın burada tepelere ulaşmış. Burada yavaş yavaş bak 1, 2, 3 tane tepe yapıyor. Daha detaylı görsün diye herkes. Bakın şurada 3 tane, 1, 2, 3 tane tepe yapıyor. Buralarda biraz oyalanabilir. Muhtemelen. Çünkü bunun üstüne çıkmaz hemen. Bir anda buralara gitmez. Şu 20'lere vesaire ama buradan koparsa muhtemelen kuvvetli de kopabilir. Çünkü pek bir direnci yok şuralarda. Şuradaki tepeler var sadece. Şunlar da biraz oyalanabilir. Primli yani şu anda. Prim dediğim şu anki şeye göre, fiyatına göre primli. Yoksa normaline göre ucuz, yarı fiyatında ama işte o bir anda o şekilde olmuyor maalesef. Zaten şurada da tepeler yapmış. Dikkatli olmakta fayda var.
Çok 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 sabrı olan yoksa yani uzun vade beklerim. 10 sene beklerim. Çünkü bak 10 senede buraya gelememiş daha yarısına, 30 neredeyse yarısına gelmiş. Bu mantıkla, düz mantıkla bakıp bir 10 sene daha mı bekleyeceğiz? 5 sene ona göre yani. Zaten fiyatı yüksek. 16 doları var. 16 dolarlar gözüküyor. Aşağıda da şöyle yapalım. Evet, aşağıda da desteğimiz 10 dolar 30 sent. 10 dolar 30 sentle yukarıda 16'sı var. Yani şu anda aralıkları bunlar. Çok uçacak kaçacak bir hali de yok. 16 dolar diyelim. Dolar böyle yerinde sabit kalsa, çakılı kalsa 16 çarpı 29 desen 464. 10 dolar 30 sent olsa 29, bu biraz uçuk oldu. Aşağı gelmeyebilir. Yani gelirse de niye geldi diyemeyiz ama şu anda dolar bazlı seviyeleri bunlar. Buradan önce dediğim gibi şuradaki desteği var aslında. 12 dolar 20 sent. Hatta biraz daha şey yaparsak şuralar. Şuradan alırsak tam desteğinde gibi bir şey. Yani şu araya sıkışabilir belki. Şu arada kalırsa yani aşağı yukarı gitmese de yani aylık grafik olduğu için daha olumlu olur. Buradan aşağı kırmazsa iyi olur. Çünkü şurada da bir bakayım. Zaten tam da orada. 14.35. Buranın altına bakalım. Buranın altı da 13'ler vesaire. Yani şuraya kadar gelebilir bakarsınız. Açıkçası şuraya kadar. 12.30. 12.30'a bakılır. 12.30 takip edilir. 12.30 kırılıyorsa o zaman 10.30'a önlem alınabilir. 12.30'da ne yapıyor? Pardon ya. 356. Yani o da doların şu anki fiyatıyla kalırsa tabii. Şu anda ama hisse 12 dolarla 16 genişledi. 10 dolar, 10.30 dolarla 16 dolar arasında gözüküyor Coca-Cola. Tabii ki yükselişini devam ettirecektir ama pahalı şu anda fiyat olarak. Dolar bazlı bile yarı fiyatında 10 doların üzerinde yani. Şu anda başka birçok hissenin bu fiyatlarda olması gerekirken sadece Coca-Cola bu fiyatlarda yani birçok kuvvetli hissemiz var. Güçlü hisselerimiz var. Ama maalesef 465.
Bunu da yazalım. Kademe kademe yazıyoruz seviyelerini. Bir abone olursanız, beğenirseniz videoları iyi olur. Gerçekten iyi olur. Burada da 399 75 400 lira diyelim. 400 TL'si var. Buradan sonra burası 493, ardından böyle böyle gidiyor. 400'e de bir şey kalmış. 400 olsa şu an 414. Zaten bu tarz hisseler genelde ben şeye bakmak için yapıyorum şimdi, bir hani taban yapsa yapmıyor genelde böyle hisseler ama hani maksimumda o kadar bile yapsa ne kadara geliyor diye 377 yani. Zaten öyle bir taban yapsa bir daha şeye gelir. Şu anda 4 tekrar toplar artısında 400 364 takip edilebilir. Aynen. Oturursa da bu hisse ileride bir seviyeye 364 ile 400 arasında bir seviyeye oturabilir. Evet, benim Coca-Cola ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın ki bu tarz videolar daha çok gelsin. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.